Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün yine çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Bugün Binance'ın altıncı launchpool olan C T K coin'i nasıl farm edeceğimizi anlatacağız. Ve videonun sonunda arkadaşlar e, detaylı olarak nasıl C T K coin kazanırsınız bunu öğrenmiş olacaksınız. Öncelikle arkadaşlar yaklaşık bir buçuk, ön-, bir buçuk gün önce, e, B N B coin yirmi sekiz nokta yetmiş dolarken çektiğimiz bir video vardı. Şu an hemen onu sağ üstte izleyebilirsiniz. E, o gün B N B'ye yatırım yapan arkadaşlar şu an, e, ortalama şu anki değerleriyle gördüğünüz gibi, e, B N B başı iki nokta iki dolar gibi ciddi güzel paralar kazandılar arkadaşlar. Şimdi, e, C T K coin'i, e, farm etmek için, toplamak için diyelim arkadaşlar. C T K coin kazanmak için neler yapacağız bunu size hızlı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. İlk önce şunu, e, bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. C T K coin kazanmamız için elimizde ya B N B olması lazım, ya B U S D olması lazım ya da C T K coin olması lazım. Şu an zaten elimizde C T K coin yok. E, peki C T K coin yokken nasıl bunu, e, bu var? Ondan da bahsedeceğim arkadaşlar. İlk önce B N B ve B U S D'la ilgili açıklayalım. İlk önce yapmanız gereken şu. Diyelim ki spot hesabınızda B N B ya da B U S D var. Geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şurada cüzdan kısmına geliyorsunuz. Birikim varlıklarına tıklıyorsunuz. Şöyle yeni sekmede açalım. <clears throat> Birikim varlıklarına tıkladığınızda, e, önünüze bir sayfa açılacak arkadaşlar. Hemen sağ üstte şimdi açılıyor. Launchpool, bakın şurada görüyorsunuz. Şurada. Burada Launchpool'a tıklıyoruz arkadaşlar. Launchpool'a tıkladıktan sonra arkadaşlar bakın diyor ki stake C T K coin earn C T K coin. Yani C T K coin, e, stake ederek C T K coin kazan. B N B stake ederek kazan ve B U S D stake ederek kazan diyor arkadaşlar. Şimdi ben size B N B üzerinden örnek göstereceğim. Bu arada, e, en fazla, e, C T K coin kazanmanız için en fazla oran verdiği şey yine B N B arkadaşlar. Gördüğünüz gibi günlük olarak en fazla B N B, B U S D ve C T K coin'e de aynı oranda veriyor. Şimdi bu bölüme girdikten sonra bakın ben X V S'de zaten benim var. Onun üzerinden örnek göstereceğim. Bakın Stake Now kısmına basacaksınız. Burada geleceksiniz arkadaşlar, bakın stake kısmı yazıyor. Stake'e basacaksınız. Burada diyelim ki ne kadar istiyorsunuz? Maksimum diyelim. Stake'e bastık. Minimum olmuyormuş. Şuradan çıkartalım. Ee, Gördüğünüz gibi iki yüz elli bir B N B ben burada stake etmişim. Şu an benim toplayabileceğim bir nokta on yedi X V S var. Bunu hemen şöyle claim yaptığımda, bakın claim yaptığımda bu benim direkt olarak spot hesabıma geldi arkadaşlar. Şimdi bu esnek bir, e, şey arkadaşlar, stake. Yani istediğim zaman aslında B N B'yi buradan çıkartıp spot cüzdanıma aktarabiliyorum. Mesela şöyle yapayım, bakın redeem yapayım. Diyeyim ki maksimum diyeyim. Redeem yapayım. Şu an arkadaşlar bakın sıfır B N B'm kaldı ve bütün B N B'm normal spot hesabıma geldi. Gelelim C T K üzerinde gösterelim arkadaşlar. Bakın stake B N B diyor. Stake now yapacağım. Bakın şu an zaten dört yüz altmış sekiz bin iki yüz kırk iki tane stake edilmiş durumda. Ama şuna dikkat edin arkadaşlar. Şu an ödül vermiyor. Bu gece yirmi üçünde gece üçte ödül vermeye başlayacak. Aslında yani, e, ben bu videodan sonra tekrar size göstermek amacıyla buraya stake edeceğim. Ama sonra çekip tekrar X V S'ye atacağım. Gece tekrar gelip buraya atacağım arkadaşlar. Bakın geleceğim buradan. Stake'e basacağım. Bakın maksimum diyeceğim. Stake diyeceğim. Bakın iki yüz elli bir tane B N B burada artık stake edilmeye başladı. Gece üçten sonra da arkadaşlar ne olacak? Bunun karşılığında bana C T K coin vermeye, e, devam edecek. İstediğim zaman da buraya gelip redeem yapacağım arkadaşlar. Yine istersem spot'a çıkartacağım ya da istersem dönüp tekrar herhangi bir coin'e, e, bunu stake edebileceğim arkadaşlar. Launchpool'larda ilk defa arkadaşlar şöyle bir şey de oldu. Gördüğünüz gibi ilgili coin'i stake ederek yine o coin'i de kazanabiliyorsunuz. Daha önceki launchpool'larda yoktu. Bunun sebebi büyük ihtimalle şu arkadaşlar. Daha öncesinde işte stake edenler geliyordu hemen burada. Az önce gösterdiğim gibi e, claim yapıyordu. Çekiyordu, hemen gidip borsada satıp paraya çeviriyordu. O da coin'in hızlı bir şekilde değer kaybetmesine sebep oluyordu. Onu engellemek amacıyla e, bunu gerçekleştirmişler. Bunun sayesinde burada işte C T K coin kazandığınızda o kazandığınız coinleri bir daha stake ederek bir daha C T K coin kazanabileceksiniz. Aslında çifte bir kazanç sağlamış olacaksınız. Zaten açıldıktan sonra arkadaşlar saatlik faizler gösteriyor. Gördüğünüz gibi saatlik bu saatte yıllık yüzde yirmi üç nokta yirmi sekiz mesela X V S'nin bir faiz oranı varmış arkadaşlar. üçten sonra dörtte artık C T K coin'den de ne kadar yıllık bir faiz oranı alacağımızı burada görebileceksiniz arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ee, böyle kısaca açıklayıcı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Ee, bu arada bu videonun sonuna geldik. Ee, arkadaşlar bu arada şundan da bahsetmem gerekiyor. Merkez Bankası'nın e, faiz arttırmama kararıyla, faizi sabit tutma kararıyla birlikte döviz, altın, e, döviz ve altında ciddi bir yükseliş oldu. E, bu yükseliş ne kadar devam eder? E, Dolar, altın nerelere kadar gider? Bununla ilgili de bir video yapmayı düşünüyorum. Ayrıyeten e, nasıl dolar alırız, nasıl altın alırız, yine kripto paralarla nasıl dolar, nasıl altın alırız? Bununla ilgili de güzel bir video çok yakın zamanda gelecek. E, ilerleyen günlerde görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kanalımıza destek olmak için bu videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Ayrıyeten abone ol butonunun yanında katıl butonu var arkadaşlar. Oradan bize destek olursanız çok seviniriz. İlerleyen videolarda görüşmek üzere.